Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Muhalifler hapiste, suçlular iktidarda. 23 yıllık AKP iktidarı dönemine siyasi yargı kararları damga vurdu. Enis Berberoğlu'nu, Tuncay Özkan'ı, Mustafa Balbay'ı, Mehmet Haberal'ı, İlhan Cihaner'i, İlker Başbuğ, Selahattin Demirtaş'ı, Osman Kavala'yı, Can Atalay'ı, Tayfun Kahraman'ı, Mine Özerden'i, Çiğdem Mater'i, Ayşe Barım'ı, Ümit Özdağ, Ekrem İmamoğlu'nu, Murat Ongun'u, Buğra Gökçe'yi, Tuncay Yılmaz'ı, Gürkan Akgün'ü, Ahmet Özer'i, Rıza Akpolat'ı, Alaaddin Köseler'i, Mehmet Murat Çalık'ı hapse attı. Elbette bunlarla sınırlı değil. Kendisine muhalif kişiler hakkında mobbing niteliğinde birçok gözaltı, soruşturma, yargılama ve tutuklamalar yapıldı. Ergenekon, Balyoz ve 28 Şubat darbesi bahanesiyle şerefli Türk askerlerini, gazetecileri, akademisyenleri siyasi yargı kararlarıyla hapse attı. Recep Tayyip Erdoğan'ın yargılatmadıkları Egemen Bağış, Muammer Güler, Zafer Çağlayan, Erdoğan Bayraktar rüşvet ve yolsuzluktan yakalandı. 5 Ocak 2015'te mecliste yapılan oylamada AKP oylarıyla Yüce Divan'a gönderilmedi. Rüşvetleri dağıtan Rıza Zarrab yargılanmadı ve Amerika'ya tüydü. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, eşi Hasan Pekcan'la ortak oldukları şirketten kendi bakanlığına fahiş fiyatla dezenfektan sattı, bakanlıktan azledilince Yüce Divan'dan yargılanmadan tüydü. Melih Gökçek ve 5 belediye başkanını zorla istifa ettirdi ve haklarındaki dosyalara savcılıklardan takipsizlik verilerek tek bir dava açılmadı. Erdoğan'a gelince, oğlu Bilal'le paraları sıfırlamaktan yargılanamadı. Diplomasızlığı için yapılan suç duyurularıyla açılmak istenen davalar savcıların reddetmeleriyle açılmadı. Amerika ve FETÖ'yle Ergenekon, Balyoz, Fenerbahçe şike kumpasları kurup davaların savcısıyım dedi, yargılanmadı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde FETÖ'cüler dönemi başladı. Fenerbahçe 11 yılda sadece 2013-2014 sezonu şampiyon olabildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve yargıyı paralel yapı oluşturan Fethullah Gülen'e teslim etti ve 15 Temmuz hain darbe girişimine ve 151 şehit verilmesine neden oldu, yargılanamadı. Devlet sırlarının kalbi Kozmik Oda'nın açılması ve belgelerin FETÖ'cülere verilmesi için talimat verdi, yargılanamadı. Merkez Bankası'nın arka kapısından 128 milyar doları yandaşlarına buharlaştırdı, yargılanamadı. Sinan Ateş siyasi cinayetinin azmettiricilerinin ortaya çıkartılması engellendi. Siyasi yargı kararlarıyla Rahip Brunson ve gazeteci Deniz Yücel'i tutuklattı. Baskı gelince ülkelerine gönderdi. Trump aptallık etme diye mektup yazdı, reddetmedi, aldı okudu. Trump, senin ve ailenin mal varlığını açıklarım dedi, PKK, PYD ve YPG'ye yönelik sınır ötesi harekatı durdurdu.
Değerli okurlarım, 27 Mayıs 1960 darbesi 15 Ekim 1961'de yapılan seçimlerle 17 ay sonra sona erdi. 12 Eylül 1980 darbesi 6 Kasım 1983'te yapılan seçimle 3 yıl sonra sona erdi. 2002-2018 arası parlamenter rejim vardı, AKP iktidarı 16 yıl sürdü. YSK darbesiyle totaliter tek adam rejimi 24 Haziran 2018'de başladı. 2023'ten bugüne 7 yıldır katmerlenerek sürüyor. Muhalifler hapiste, suçlular iktidarda.